Arkadaşlar Kozmo'ya sürpriz yapacağım. Kozmo. Kozmo. Şşt. Lan.
Ne oldu lan?
Ne yapıyorsun lan?
Niye uyandırdın?
Niye mi uyandırdım seni?
Evet.
<laughs> Sence niye? Bir düşün bakalım.
Ne oldu? Nereden bileyim lan? Söyle.
Düşün bakalım.
Neyi düşüneyim? Söyle lan. Neyi düşüneyim?
Valla kendini görmen lazım. Çok yakışıklı oldun Kozmo ya. Hem de belki benimle barışırsın.
Yine ne yaptın?
<laughs> Tamam dur göstereceğim.
Söyle lan. Ne yaptın bana?
Tamam lan Kızma.
Hadi. Göster.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? 3, 2, 1, 0.
Heyecan var. Hadi lan. Lan.
<laughs>
Bu ne?
Gördün mü?
Lanet olsun.
<laughs>
Lan bu kafamdaki ne böyle?
Ne oldu?
Gerizekalı. Gülme. Gülüp durma lan. Çıkar bunları.
Aa, beğenmedin mi?
Gülüp durma. Çıkar, çıkar, çıkar bunları. Çıldırtma beni. Gerizekalı.
Tamam.
Bıktım lan. Bıktım.
Çıkaracağım lan tamam. <laughs>